Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konu ile tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz noktanın analitik incelenmesi, dik koordinat sistemi, bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Dik koordinat sistemi dediğimizde arkadaşlar şekilde zaten görülüyor. X ve Y ekseninden bahsediyoruz. Şimdi burası arkadaşlar dikkat ederseniz birinci bölge, bu ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olarak isimlendirmişiz. Birinci bölgede ne oluyor? Şimdi birinci bölgede x ekseninin pozitif tarafından bir değer alıyoruz. Y ekseninin de pozitif tarafından değer aldığımız için ikisi artı oluyor. İkinci bölgede x'leri ne yapıyoruz? X'ler negatiflerden alıyoruz. Y'leri pozitiften alıyoruz. Yani eksi artı oluyor. Üçüncü bölgede her ikisi de eksi oluyor. Dördüncü bölgede x'ler pozitif oluyor. Y'ler ne oluyor? Eksi oluyor. Şimdi mesela diyelim ki x ekseni üzerindeyse nokta. Bakın x ekseni üzerindeki bir noktanın ordinatı ne olmuş oluyor? 0 oluyor. Mesela şu nokta 3,0 noktasıdır arkadaşlar. Mesela bir nokta y ekseni üzerindeyse o zaman ne olmuş olur? Orası diyelim ki şu noktaya baktığınızda 0,4 noktası olmuş olur. Yani y ekseni üzerindeki bir noktanın x'i yani apsisi sıfırdır. X ekseni üzerindeki bir noktanın da y'si yani ordinatı sıfırdır. Şurası da arkadaşlar orijin dediğimiz yani 0'a 0 noktasıdır. Şimdi bunları arkadaşlar hemen örneklendirelim. Hemen birinci örnekten başlayalım. Şimdi diyor ki bize P 2m artı 4 virgül m eksi 5 noktası analitik düzlemde 4. bölgededir. Şimdi hemen biraz önce bölgelerden bahsetmiştik. Şöyle bir koordinat düzlemi çizdik hemen, değil mi? X virgül Y. Dördüncü bölge hangisiydi? 1, 2, 3, 4. Şimdi x'ler yani absisler pozitif taraftan, y'ler negatif. O zaman ne olacak arkadaşlar? Absisler pozitif olacak, y'ler ne olacak? Negatif olacak. Hemen o zaman bunu bir değerlendirelim. 2m artı 4 ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. M eksi 5 de sıfırdan küçük olması lazım. Eksi 5'i karşıya attığımızda dikkat ederseniz m küçüktür 5 oluyor. Buradan da 4'ü karşıya atalım. 2m art büyüktür eksi 4'ten, m büyüktür eksi 2'den. Yani arkadaşlar kısacası m'miz eksi 2'den büyük oldu, 5'ten küçük oldu. Peki bu arada hangi değerler var? Tek tek sayalım mı? Değerlerin toplamını soruyor. Hemen başlayalım. Eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4 değerleri var. Eksi 1 ile 1'i topladığımızda ne olmuş olur? Bunlar 0 olur. Diğerlerini de toplayalım arkadaşlar hemen. 4, 3 daha 7, 2 daha 9. Demek ki bizim cevabımız neymiş? 9'muş diyebiliriz.
Geldik ikinci soruya kıymetli arkadaşlar. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. Aşağıda analitik düzlemin birim karelerden oluşan bir kısmı gösterilmiştir. Tamam. F eksi 3'e eksi 2 noktası olduğuna göre A, B, C, D ve E noktalarından hangisi analitik düzlemin orijin noktasıdır? Ha, bize bir nokta vermiş, bize bir yol göstermiş. Bu noktayı kullanarak ne yapın demiş? Orijini bulun demiş. Tamam, bulmaya çalışalım hemen. Şimdi gençler bakın şu eksi 3 ne demek? Koordinat düzleminde eksi 3 yani 3 birim sola gitmişiz. Şimdi orijinin hizasına gidebilmem için 3 birim sağa gitmeliyim. 1, 2, 3. Yani benim orijin dediğim şey arkadaşlar şurada bir yerde. Tamam, bu doğrunun üzerinde. Bakın bu doğrudur demiyorum. Ha, dikkat değil mi? Bu doğrunun üzerinde olacak. D noktasıdır, B noktasıdır demiyorum. Peki Y'si yani ordinatı eksi 2. Yani 2 birim aşağı inmiş. Biz 2 birim yukarı çıkmamız gerekiyor. 1, 2. Ha, o zaman demek ki arkadaşlar o da burada. İkisinin kesiştiği yer neresi oldu? B oldu. O zaman demek ki bizim cevabımız ne olmuş oldu? Kıymetli arkadaşlar B olmuş oldu. Geldik dördüncü soruya. Hemen sorumuzu bir okuyalım. Dik koordinat sisteminde A noktası 3m eksi 2 ve m artı 5 noktasının eksenlere uzaklığı eşit olduğuna göre m'nin alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi gençler buradan hemen dikkat edelim, bunu bir hatırlayalım. Eksenlere uzaklık ne demek? Şimdi arkadaşlar eksenlere uzaklık eşit olabilmesi için mesela birinci bölgede diyelim ki 2 olarak verelim. 2'ye 2 eksenlere uzak mı? Uzaklıkları eşit mi? Evet. İkinci bölgede eksi 2'ye 2. Üçüncü bölgede eksi 2'ye eksi 2. Dördüncü bölgede 2'ye eksi 2. Ha, demek ki arkadaşlar bu noktaların direkt birbirine eşit olması yetmiyor değil mi? Ne olması lazım? Bu noktaların yani 3m eksi 2 ile m artı 5'in mutlak değerce birbirine eşit olması lazım. Yani birincisi 2 iken eksi 2 olabilir. Eksi 2'ye 2 olabilir. İkisi de eksi olabilir. İkisi de artı olabilir. Öyle değil mi? O halde mutlak değerin özelliğinden bunlar ne yapıyorduk? Normal birbirine eşitliyorduk. 3m eksi 2 eşit olmalı. M artı 5'ten m karşıya attık. 2m eşittir 7'den. M eşittir ne oldu arkadaşlar? 7 bölü 2 oldu. Öyle değil mi? Tamam. İkinci ihtimale bakalım. 3m eksi 2 eşit olmalı. Eksi m eksi 5'ten. Bunu karşıya atalım. 4m eşittir. Bunu bu tarafa attık mı? Eksi 3 oldu. M eşittir. Eksi 3 bölü 4 oldu. Peki bunun alacağı değerler toplamını soruyor bize. 7 bölü 2 ile neyi toplayacağım? Eksi 3 bölü 4'ü toplayacağım. Burayı 2 ile genişletelim arkadaşlar. Ne olacak? 14. 14'ten 3 giderse ne olur? 11 bölü 4. Yani demek ki cevabımız 11 bölü 4 olarak bulunmuş oldu.
Geldik 5. soruya. Şimdi ne diyor arkadaşlar 5. soru? Noktası analitik düzlemde y ekseni üzerinde olduğuna göre. Bakın en başta anlatmıştık. Demiştik ki bir nokta eğer y ekseni üzerindeyse, bakın y ekseni üzerindeyse eğer, yani buralarda bir yerdeyse, o zaman bunun apsisi ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. Yani burası ne olacak? 0. Hocam o zaman çok basit oldu. Eşittir 0. Buradan 3t eşittir eksi 6'dan t eşittir ne oldu? Eksi 2 oldu. A noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? Evet. O zaman t yerine eksi 2 yazarsam arkadaşlar A noktası zaten apsis 0. Onu öğrendik. T yerine eksi 2 yazarsam 4'ten eksi 2'yi çıkarırsam o da 6 olur. Öyle değil mi? A noktasının koordinatlar toplamı 0 ile 6'yı toplarsak cevabımız ne olacaktır? 6 olacaktır. Evet, birinci bölüm tamamlandı. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklığa geldik. Arkadaşlar şimdi iki nokta arasındaki uzaklık şekilde de görüldüğü gibi bir noktamız neymiş? X1 ile y1. Diğer noktamız x2 ile y2'dir arkadaşlar. Şimdi biz neyi arıyoruz? Bu ikisi arasındaki uzaklık, yani şu mavi çizgiyi arıyoruz. Öyle değil mi? Peki mavi çizgiyi bulabilmem için bakın şu mesafe lazım bana, bu mesafe lazım. Bu mesafeyi bulmak için bu baştan x2'ye kadar hep x2'dir. Şurayı çıkarırsam x2 eksi x1 oldu. Buraya gelelim. Aynı şekilde yükseklik y2'dir. Y1'i çıkarırsanız y2 eksi y1 olur. Pisagor bağıntısından o zaman ne olmuş oldu? AB uzunluğu eşittir değil mi? Hemen kök içerisinde y2 eksi y1'in parantez karesi artı x2 eksi x1'in parantez karesi. Kökü kapattık değil mi? O zaman uzaklık formülü bu şekilde oldu. Yani iki tane nokta verilirse biz ne yapıyoruz? Apsislerin ve koordinatların farkını alıp ne yapıyoruz? Karelerini topladığımızda bize kök içine aldığımızda bize uzunluğu veriyor. Hemen bir örnekle devam edelim. Şimdi diyor ki arkadaşlar eksi 2'ye 4 ve 3'e 16 noktaları arasındaki uzaklığı bulunuz. Hemen başlayalım. AB uzunluğu diyelim eşittir hemen. Şimdi farklarını alalım. 16'dan 4 çıkarsa 12. Hemen karesini al. Artı 3'ten eksi 2 çıkarsa 5. Hocam 3'ten eksi 2 çıkınca nasıl 5 kalır ya, değil mi? Diyen var mı? Peki 12'nin karesi 144. 5'in karesi 25, 169. 169 neyin karesiydi? 13'ün karesiydi. O zaman cevap 13'tür. Bu arada böyle takılan arkadaşımız varsa 3'ten eksi 2'yi ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. O zaman ne olur? Eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için sonuç 5 olur arkadaşlar. Geldik 7. soruya. Ne diyor 7. soru? Analitik düzlemde x ekseni üzerinde ne varmış? A n artı 1'e 6 eksi n. Dikkat edin arkadaşlar, x ekseni üzerinde. O halde hocam y'si sıfırdır bunun. Tamam. Devam ediyorum. Y ekseni üzerinde. Hocam o zaman bunun da x'i sıfırdır. Tamam. O zaman işimiz artık bundan sonra kebap.
Evet. 6 eksi 2n 0 ise arkadaşlar 6 eksi 2n eşittir 0 ise buradan n eşittir 3'tür. Bu burada dursun. O zaman A noktası ne olmuş olur arkadaşlar? N yerine 3 yazarsam 4,0 olur. Peki B noktası ne olur? Bir bakalım hemen. M artı 1 0 ise hocam M'miz eksi 1'dir. Buraya eksi 1 yazarsam bir eksi de burada var 3 olur. Demek ki 0,3'müş. Şimdi uzaklığı bulalım gençler. Hemen bulalım sevgili gençler. Kök içine aldınız. 3'ten 0 çıkarsa 3, karesini al 9. Artı 0'dan 4 çıkarsa eksi 4. Karesini al 16. Topla 25. Kök dışına çıkar 5. O zaman cevap ne oldu? 5 olmuş oldu. Geldik 8. soruya. Analitik düzlemde C noktası A ile B noktalarına eşit uzaklıkta. Tamam. C noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre. Şimdi gençler bize ipucunu verdi sonradan. C noktası x ekseni üzerinde ise x virgül 0 noktasıdır. Şimdi biz şunu şuradan gideceğiz. AC uzunluğu ile BC uzunluğu birbirine eşit olduğu için hemen noktanın noktaya uzaklığından gidelim arkadaşlar. Şimdi o zaman diyelim ki AC uzunluğu ne olur? Kök içerisinde x'ten 1'i çıkaracağız. Farkını alacağız değil mi? Artı 0'dan 7 çıkarıp farkını alacağız. Zaten 7'nin karesi olur. Evet, eşittir. Diğerini bulalım. 7'den x'i çıkaracağız. Farkını, karesini alacağız. Alalım. 5'ten 0'ın farkını alıp karesini alsak 25 olur. Şimdi her iki tarafın karesini aldığımızda karekökler hop uçtu gitti değil mi? Bunu açalım arkadaşlar. Açarsak daha böyle sonuca götürecek bizi. X kare eksi 2x artı 1 artı 49 eşit olmalı. Bu da ne olacak? 49 eksi 14x artı x kare artı 25. Şimdi gençler buradan hemen sadeleştirmeler. Bunlar birbirini götürdü. Bunlar da birbirini götürdü. Değil mi? Peki ne kaldı geriye? Eksi 2x burada var. Bu 14x'i bu tarafa atalım. 12x kalır. Evet. Bu 1'i karşıya atalım. 25'ten 1 çıkarsa 24 olur. Tamam. Her iki tarafı 12'ye bölersem x eşittir 2 olur. Demek ki arkadaşlar bizim C noktasının apsisi kaçmış? C noktasının apsisi 2'ymiş değerli arkadaşlar. Evet gençler. Geldik 9. soruya. Ne demiş 9. soru? Bir okuyalım. Dik koordinat sisteminde A noktası 3'e eksi 4, B noktası eksi 6'ya 8 noktaları veriliyor. Tamam. CA 2CB eşit olacak şekilde. Şimdi arkadaşlar bu sorularda önce şu AB'yi bir çizelim. Çizdik. A noktası burası neymiş? 3'e eksi 4. Tamam. B noktası da burada arkadaşlar. Eksi 6'ya 8. Bu arada şunun altını çiziyorum. Bakın ne diyor? C elemandır. AB kapalı. Yani bu doğrunun üzerinde. Dışarı çıkmıyor. Tamam mı arkadaşlar? Eğer buradaki parantezin dışındaki o A, kapalı parantez var ya, o kapalı işaretler olmasaydı C'yi biz dışarıda da seçebilirdik. O zaman C buralarda bir yerde arkadaşlar. Aha burası da C'dir. Değil mi? C'nin koordinatları da böyle boşluk bırakıyorum. Araya virgül.
Bana diyor ki CA CB'nin 2 katı. Yani biz buraya K dersek arkadaşlar burası 2K olur. Tamam. Sonra benden neyi soruyor? C'nin koordinatlarını soruyor. Şimdi arkadaşlar artış azalıştan bulmaya çalışalım. Bakın A noktasının apsisi 3. B'ninki eksi 6. 3'ten eksi 6'ya ne kadarlık bir azalma var? 9'luk azalma var. Bakın 3K var aradaki mesafe. 3K'ya 9 azalma varsa evet 1K'ya 3 azalma olur. Peki buradaki mesafe ne? 2K. O zaman 6 azalır. Peki 3'ten 6 azalırsa burası ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 3 olacaktır. Tamam. Gelelim diğerine. Eksi 4'ten 8'e ne kadarlık bir artış var? 12. 3K'ya 12 artarsa arkadaşlar, değil mi? 1K'ya 3'e bölersem 4 artar. Ama bizim 2K'mız var. O zaman 8 artar. Eksi 4'e 8 eklersem arkadaşlar ne olacaktır? Artı 4 olacaktır. O zaman cevabımız ne oldu? C noktasının koordinatları eksi 3'e 4 oldu. Yani yanıt A seçeneği olmuş oldu gençler. Peki arkadaşlar sanırım bu anlaşıldı. Hemen 10. soruya geçelim. 10. soru ne ifade ediyor bize? Bu da biraz önceki soruya benzer bir ifade arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edelim hemen. Hemen şöyle bir AB doğru parçası çizelim arkadaşlar. Şimdi A noktası neymiş? A noktası burada. Eksi 5'e 2'ymiş değil mi? B noktası da arkadaşlar eksi 3'e eksi 2. Diyor ki BA doğrusunu 3'e 2 oranında dıştan bölen, dıştan bölecekmiş değil mi? Bu C noktası dışarıda olacak. Tamam. Peki bu C noktası burada mı olacak? Burada mı olacak? Yani A'nın tarafında bir bakalım. AC 3, CB 2. Bu arkadaşlar A'ya uzak, C'ye yakın. O zaman A'ya uzak, B'ye yakın. B'ye yakınsa arkadaşlar şöyle devam ettirelim. O zaman C buralarda bir yerde. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Beni onayladınız sanki, öyle hissediyorum. CB 2. O zaman burası 2K. Bakın arkadaşlar AC 3K. Dikkat edin buraya. AC bunun tamamı 3K. O zaman buraya K kalır. Değil mi? Tamam. Şimdi gençler hemen başlayalım. Eksi 5'ten eksi 3'e ne kadarlık bir artış var? 2 artma var. 1K'da 2 artış varsa o zaman 2K'da 4 artar. Eksi 3'e 4 eklersem ne olacak? Artı 1 olacak. Virgül. 2'den eksi 2'ye 4 azalma var. O zaman 2K'da 8 azalma olur. O zaman eksi 2'den 8 azalırsanız eksi 10 olur. Yani cevabımız 1 virgül eksi 10 olur. Yani nerede var? C seçeneğinde mevcutmuş arkadaşlar.
Evet, şurası eksi 10 değil mi? Şurası eksi 10. Peki geldik arkadaşlar. Bir notumuz var. Analitik düzlemde iki noktanın bir doğru parçasının orta noktası nasıl bulunur? Orta noktası arkadaşlar çok kolay. Absisleri ve ordinatları toplayıp ikiye böldüğümüzde bize neyi verir? Orta noktasını verir arkadaşlar. Absisleri ve ordinatları toplayıp ne yapıyoruz? 2'ye bölüyoruz. Peki hemen sorumuza geçelim. Sorumuz ne diyor bize? 11. soru. Arkadaşlar köşe noktalarının koordinatları bir üçgenden bahsetmiş. Böyle arkadaşlar kafamıza göre bir üçgen çizelim. Rastgele bir üçgen çizdim arkadaşlar hemen. Tamam. Burası A noktası arkadaşlar. Eksi 4'e 6 noktası. B noktası 3'e 5. C noktası arkadaşlar 2'ye 10. Tamam. ABC üçgeninin AC kenarına ait kenarortayı. AC burası ya. Tamam. Kenarortayımızı çizelim arkadaşlar hemen. Değil mi? Kenarortayı çizdim. Kenarortay ne demek? Şurayı iki eşit parçaya bölen bir doğru demek arkadaşlar. Sonra ne demiş? AC kenarına ait kenarortayın uzunluğu kaç birimdir? Yani bize şu x'i soruyor. Tamam. Şimdi x'i bulmaya çalışalım gençler. Bakın bu orta nokta nasıl bulunur? Biraz önce gösterdik. Orta nokta var ya. Bu AC'nin orta noktası nasıl bulunur? Hemen bulalım. Eksi 4 ile 2'yi topla. Eksi 2. 2'ye böl eksi 1. Tamam. Devam. 6 ile 10'u topla. 16. 2'ye böl 8. Tamam. Şimdi x'i nasıl bulurum arkadaşlar? X eşittir. Karekök içerisinde bunların farkını alırım değil mi? Noktanın noktaya uzaklığı. Şimdi 8'den 5 çıkar 3. Karesi 3'ün karesi artı eksi 1'den 3'ü çıkarırsak eksi 4. Karesini al 4'ün karesi olur. Tamam. Çok güzel. 16 9 daha 25. O da 5 diye çıkar. Demek ki cevabımız neymiş arkadaşlar? Cevabımız 5'miş. Geldik 12. soruya. Analitik düzlemde noktaları veriliyor. AB doğru parçasının orta noktası C olduğuna göre demek ki arkadaşlar AB'nin orta noktası C ise eğer o zaman C'nin koordinatlar çarpımını sormuş. Peki arkadaşlar AB'nin orta noktası nasıl bulunuyor? O zaman şöyle bir gösterelim isterseniz. Şöyle bir dümdüz bir çizgimizi çizelim. Ondan sonra burası A noktası arkadaşlar. 2'ye eksi 3. Burası arkadaşlar B noktası eksi 6'ya 7. Bunun orta noktası şurasıymış. C'ymiş arkadaşlar. Bulalım o zaman. 2 ile eksi 6'yı topla. Eksi 4. Yarısı eksi 2. Tamam. Eksi 3 ile 7'yi topla. 4. Yarısı 2. Tamam. Biz bulduk o zaman C'nin koordinatları eksi 2'ye 2. Bunu da çarparsanız ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 4 olmuş olacaktır.
Evet sevgili arkadaşlar, geldik 13. soruya. Analitik düzlemde çizilen AB doğru parçasının orta noktası C. Tamam. Hemen C'nin koordinatlarını bulalım mı? Biraz önce buluyorduk zaten. Neydi? Eksi 12 ile 0'ı topla. Eksi 12. 2'ye böl eksi 6. Tamam. 6 ile 0'ı topla 6. 2'ye böl 3. Tamam. Ne demiş bize? D noktasının koordinatı aşağıdakilerden hangisidir? Bizden tabii ki C noktasının D noktasının neyini sormuş arkadaşlar? Koordinatlarını sormuş. Bu arada tabii ki biz bir de oran vermiş. Bakın CD'ye K demiş. Tamam. OC 3K. OC dediğimiz bakın tamamı 3K. O zaman burası 2K. Değil mi? Bakın arkadaşlar isterseniz ben bunu biraz büyüteyim buraya. Kafamız karışmasın. Şimdi bakın orijin burası. Değil mi? Orijin burası 0'a 0 noktası. Bu tarafta ne var? Eksi 6'ya 3 var. Bize şurayı sormuş. Şurası K. Burası 2K. Şimdi gençler. Eksi 6'dan 0'a 6 artma var. 3K'ya 6 artarsa değil mi? 1K'ya 2 artar. O zaman bu 2 artacağına göre arkadaşlar eksi 6'ya 2 eklersem eksi 4 olur. Bunu yazdık. Şimdi 3'ten 0'a 3 azalma var. 3K'da 3 azalıyorsa 1K'da 1 azalır. O zaman bu ne olacak arkadaşlar? 1 azalacak. 1 azalırsa ne olur? 2 olur. O zaman eksi 4'e 2. Yani demek ki yanıt neymiş arkadaşlar? Yanıt B seçeneği olmuş oldu değerli arkadaşlar. Evet gençler. Şimdi bir üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları nasıl bulunuyormuş? Hemen bakalım. Üçgenin köşeleri ABC olmak üzere. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Apsislerini toplayıp 3'e böldüğümüzde bize apsisini verir. Ordinatlarını toplayıp 3'e böldüğümüzde yani x1, x2, x3'ü toplayıp 3'e böldüğümüzde bize şuranın G noktasının ağırlık merkezinin apsisini verir. Burası arkadaşlar neymiş? X0'a Y0. Y0'ı nasıl buluyoruz? Toplayıp ordinatları 3'e böldüğümüzde bize neyi verecek arkadaşlar? Y0'ı verecek. Şimdi geldik 14. soruya arkadaşlar. Şekilde OAB üçgeninin ağırlık merkezi x ekseni üzerinde olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezi x ekseni üzerinde ise şurada bir yerde. Burası ne olur arkadaşlar? X'e 0 olur. Yani nedir arkadaşlar? Ordinatı 0'dır. Bakın iki nokta vermiş. A'yı ve B'yi vermiş. Zaten biz O noktasını biliyoruz. 0'a 0. Değil mi? Şimdi gençler M'yi 3m eksi 12 M artı 3m eksi 12 artı buranın ordinatı da 0. Toplayıp 3'e bölersem bana 0 vermesi lazım. Çünkü buranın ordinatı 0. Ne olur burası? 4m eksi 12 eşittir 0 olmalı. 4m eşittir 12'den m eşittir 3 olmalı. Tamam arkadaşlar. Şimdi biz m'yi bulduk. M 3'müş. O zaman A noktası ne olur arkadaşlar? M 3 ise A noktası şöyle olur. A noktası şuraya yazayım ben isterseniz. 5'e 3 oldu.
Peki B noktası ne olur? 7'ye 3 kere 3 9. 9'dan 12 çıkarsa eksi 3. Bize AB uzunluğunu sormuş. Hemen bulalım arkadaşlar. AB eşittir. Kök içerisinde 7'den 5 çıkarsa 2. Karesi 4. Eksi 3'ten 3 çıkarsa eksi 6. Karesi 36. Değil mi? O da eşittir. Ne olur arkadaşlar? Toplarsanız 40 olur. Evet. O zaman 2 kök 10 olur arkadaşlar. Cevabımız ne olur o zaman? AB uzunluğu 2 kök 10 bulunmuş oldu gençler. Evet sevgili arkadaşlar, geldik 15. soruya. 15. soruda ne demiş bize? Analitik düzlemde ABC üçgen AE EB'ye eşit. Tamam. AF FC'ye eşit. Tamam. A noktasının koordinatları toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada şuna dikkat edeceğiz. Bakın şimdi. B'den gelen bir doğru var. Nokta ne yapmış? İki eşit parçaya bölmüş. C'den giden bir doğru var. O da iki eşit parçaya bölmüş. Şimdi bakın. İki kenar ortay bir noktada kesişiyorsa orası ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi ne oldu? 0'a 0. Peki biz x'in koordinatlarını biliyor muyuz? Hocam bilmiyoruz. Şimdi biraz önceki vermiş olduğumuz o ağırlık merkezinin bulunma formülüne göre x'i, eksi 3'ü ve 0'ı toplarsam x'i sonra eksi 3'ü ve 0'ı toplayıp 3'e bölersem bana 0'ı verir. Hocam buradan x 3'tür. Tamam, x'i bulduk. Gelelim y'lere. Y'yi, 0'ı ve eksi 2'yi toplayıp 3'e bölersem bana 0'ı verir. Hocam buradan da y 2'dir. Tamam. A noktasının koordinatları toplamı çok basit. 3 ile 2'yi toplarsak 5 olur. Değil mi? Demek ki cevabımız 5'tir. Burada tabii ki arkadaşlar neyi görmemiz gerekiyordu? Buradan doğru gelmiş kenar ortay olmuş. Buradan gelen doğru kenar ortay olmuş. İki kenar ortay arkadaşlar bir noktada kesişiyorsa eğer orası üçgenin ağırlık merkezidir. Evet. Geldik arkadaşlar bu bölümdeki son sorumuza. Bunu da çözdükten sonra inşallah <clears throat> videomuzu bitireceğiz. Şimdi hemen sorumuza bakalım arkadaşlar. ABC'de bir kareymiş. 8'e 3 noktası verilmiş. C noktasının koordinatlarının toplamını soruyor. Şimdi arkadaşlar özellikle böyle bir şekilde kare verildiğinde bu noktaları bir ne yapın? Birleştirin. Şurayı arkadaşlar birleştirelim. Değil mi? Şurada zaten bir üçgen var. Bakın burada ne yapacağız biliyor musunuz? Burada şuraya alfa deyin. Burası teta olur. Burası alfa olur. Burası teta olur. Burası alfa olur. Burası teta olur. Hocam biz niye böyle alfa, teta, alfa falan teta dedik? Çünkü arkadaşlar bakın bu köşeler 90 derece. Bakın burası alfa ile teta'nın toplamı 90 ya. Burada 90. O zaman burada alfa olmalı ki bu ikisinin toplamı 90 olsun. Böyle devam edeceğiz. Bakın 8'e 3 demiş. Yani 3 neresi? 3 burası oluyor. 8 neresi oluyor arkadaşlar? Bunun tamamı oluyor. Bu arada şimdi bu bir karedir ya arkadaşlar. Şuralar hep eşit. Tamam, eşitmiş.
Şimdi gençler, bu üçgenle bu üçgen normalde benzer üçgenler. Ve bir de hipotenüslerin 90'ın karşısındaki kenarlar aynı olduğu için, bir kenarlar da ortak olduğu için eş üçgen olurlar. O halde 1, 2, 3 tane eş üçgen var. Şimdi arkadaşlar buraya bakalım hemen. Alfanın karşısı 3 ya. Bu alfanın karşısı da 3 olur. O zaman buraya 5 kalır. Teta'nın karşısı 5. O zaman teta'nın karşısı 5. Teta'nın karşısı 5. Alfanın karşısı 3. Peki bize neyi soruyor? C'nin koordinatlarını soruyor. Hocam şu C'den hemen bir dikme indir bakalım. Değil mi? C'den dikme indirdiğim zaman arkadaşlar şimdi şurası kaç birim? 5 birim. O zaman C'nin apsisi 5'tir. Peki yükseklik kaç? 5. 3 daha 8. O zaman C'nin koordinatları çıkmış oldu. Demek ki cevabımız 5'e 8'miş arkadaşlar. Koordinatların toplamı da 5 ile 8'i toplarsak sonuç 13 olmuş olur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bundan sonra analitik geometriye devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.